Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Her zaman olduğu gibi güzel bir gün diliyorum. İstanbul için bence güzel bir gün. <laughs> Güneşin olması keyif veriyor. Enerji de verdiğini düşünüyorum tabii ki. İnşallah dilediğiniz, istediğiniz konularda da güzel bir gün geçirirsiniz tabii ki. Bugünkü kahve falımızda neler var? Niyetlerinizle alakalı. Bakalım neler çıkacak. Hemen açıp bakmak istiyorum. Şöyle bir kenara alalım. Ve bakın şu şekilde bir falımız var. Oh, bütün sıkıntılar fincandan gitmiş. Bu güzel bir şey. Karışıklıklar her zaman olduğu gibi var tabii ki. Dava konuları hanede. Evle alakalı arsa, görseller onu veriyor. Çizgi çekmeye hazırlanıyorsunuz. Şimdi hane diyeceğim çünkü ilgimi çekti oradaki <laughs> dava konuları da aslında. İlişkilerden biraz bahsedebilirim aslında. Şöyle, ilişkinizde kafanızın arkasında uzayıp giden bir düşünce var. Aslında çok takıldığınız değil. Sanki böyle yakın zamanda ilişkinizle alakalı böyle bir gitgelli süreç yaşamışsınız. Hani böyle sanki birisi karşınızdaki kişi olabilir. Hani bırakmaya mı çalışıyor, siz mi bırakmaya çalışıyorsunuz? Bir gitgelli süreç. Hani oluyor mu, olmuyor mu? Nereye gidiyoruz, doğru mu, değil mi diye böyle kaygılandınız aslında. Kafanızın içerisinde biraz bir konuyu büyüttünüz. Sonrasında önünü kesip gene yolunuza devam ettiğiniz bir görsel var. Şimdi karşınızdaki kişi önünüzde durmuş çıkıyor. Kafasının üstünde birçok konuyu almış. Siz ondan daha yukarıda duruyorsunuz yalnız. Ve ilişkinizi de izleyen birileri var bu arada. Şu özellikle üstten üstten bakan, ne olacak ne bitecek diye bakan birileri var. Şimdi siz bir kese oluşturmuşsunuz. Aslında bir şeylerin içi boş kalıyor. Hayatınızda olan kişiyle alakalı kaygılandığınız bir süreç aslında içinde de görünüyorsunuz. Önünüzde durması sizden kopmak istemeyen bir kişi. Sanki böyle hani bir çocuk böyle kısa boyludur, annesine sarılır ya. O şekilde bir görsel çıkmış. Yani size sarılıp sizi bırakmak istemeyen bir kişi var. Fakat kafanızda oturmayan bir konudan dolayı da sizin ellerinizi böyle iki yana açmışsınız. Ne yapabilirim yani, olmuyor der gibi de çıkıyorsunuz. Bir taraftan düşünceler, bir taraftan da aslında acabalarla yolunuza devam etmeye çalıştığınız görünüyor. Bu yukarıdaki kişi kimdir? Onun tarafından aslında sanki size doğru bakmaya çalışan bir kişi görsellerinde çıkıyor. Ya ara bulucu ya araya giren birisi değil de sanki sizi izleyen bir kişi, acaba ne yapacak diyen bir kişi olarak görünüyor. Şimdi karşınızdaki kişinin kafasının üstünde bir 4 rakamı var. Ailesiyle alakalı problemler olabilir. Astrolojik olarak anne baba, ailesiyle alakalı, eviyle alakalı problemler verebilir bu bize.
Burada karışıklık içerisinde temiz görseller de çıkıyor ama sizin nedense çok dik çizgileriniz var. Yani aslında burada bir karar verdiğiniz ama kararla birlikte şans da vermeye çalıştığınız bir görsel çıkıyor. Bundan sonrası için ne olacak? Bundan sonra aslında yakın bir zaman, çok da uzak değil, yakın bir zamanda bir konu sanki böyle ortaya atılıyor, bomba misali yalnız. Hani sert bir konu olacağını düşünüyorum. Onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir karar aşamasını siz bu konuda sonlandıracaksınız. Önünüzdeki kişiyi siliyorsunuz arkadaşlar. Hani sanki böyle elinize bir silgi almışsınız, temizliyorsunuz onunla ilgili olan kısmı ya da onu hayatınızdan çıkarma, o sıkıntıyı atma, o sıkıntıyla alakalı konu neyse onu hayatınızdan çıkarma net olarak var. Burada karşınızda belirsiz bir kişi görselleri çıkıyor. Yani bu belirsizlik aslında bana kalırsa sen ayrılacaksın dedirtecek bir görsel olarak görünüyor. Doğru mu yaparım, yanlış mı yaparım diye düşünmeyin. Çünkü onun tarafından size doğru bakan kişi kimse aslında bu ilişkide yolun kapandığını ya da kapanması gerektiğini söyleyen birisi olarak da görünüyor. Yani birileri fitne fesattan çok olmaz sizin işiniz diyen bir kişi de aslında izlem içerisinde görünüyor diyebilirim. Haricinde hane içerisinde bir para harcama durumu var. Çok yakın zamanda harcanacak bir para. Bunun sıkıntısı, bunun derdi de çok kısa sürede halledilecek görsellerde çıkıyor arkadaşlar. Biraz kafanıza takabilirsiniz. Ani bir para çıkışı ama çok da böyle tüh tüh diyeceğinizden çok tamam çıktı hadi devam edelim diyeceğiniz, çok da umursamayacağınız bir görselde çıkıyor. Şimdi bugün için tutmuş olduğunuz niyette haneniz, eviniz, aile hayatınız, sevgilinizle olan ilişkiniz, eşinizle olan ilişkinize baktığım zaman yakın zamanda konuştuğunuz konuların bir bölümünün tamamen silindiği, rahatlayacağı görselleri var. Özellikle ne diyelim, Ekim demeyelim, Kasım'ın 10'una kadarki olan süreç yakın zamanda bir temizlenmeyle birlikte rahata çıktığınız bir süreci de gösteriyor. Buraya geldiğim zaman bir dava konusu demiştim ya, 2 ay süresi var arkadaşlar. 2 ay içerisinde eşitlenecek, denklenecek bir dava, bir dosyanın kabulü, dosyanın kabulüyle birlikte bir karışıklığın, bir silikliğin ortadan kalkacağı görselleri var. Şimdi bir davanız varsa 2 kere görülecek, 2 ay sonra görülecek. Bir tanesinde çıkış yolu yok ama ikincisinde çıkış yolu var olarak çıkıyor. Yalnız siz kendinizi bu konuda özellikle ikinci davada tehdit altında hissedebilirsiniz. Tehdit ne? Karşınızdaki kişiye silah çekmiş, önünde duruyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani ondan gelecek keyif almayacağınız bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bakın ne kadar temiz olursa olsun orada bir ketenpere yaşanma durumu söz konusu. Üstünüz çok aydınlık ama kaygılısınız. Onun tarafına baktığım zaman onun tarafı karışık, sanki bir çengel takmış, takılmış bir yere. O yerden yolunu bulmaya çalışacak, önünde durmuş, hayır kabul etmiyorum der görsellerinde çıkıyorsunuz. Davanız 2 ay, 2,5 ay içerisinde sonuçlanır. Temizlik sizin tarafınıza doğru olduğu için sizin evrağınız temiz olur. Karşı taraf kaybeder diyebilebilirim yani. Şimdi hane içerisine geri dönecek olursam, Kasım, Aralık ayı için söyleyebileceğim şu. Bir hasta yakınla uğraşma durumunuz olabilir. Burada yatan bir kişinin başında duran bir kişi görüyorum. Bu aile fertlerinden mi derseniz eğer, aileye yakın, hani kendi kült ailenizin yakınında. Hani şimdi eğer evliyseniz eşiniz sizin aileniz ya da evli değilseniz sizin ailenize yakın dayı, amca, teyze gibi düşünün böyle. Orada bir hasta görselleri var. O hastanın üzeri arkadaşlar çizilmiş, hastalığıyla alakalı çıkış yok. Bir denklenme, bir eşitlenme olacak. Kabul etme, tekrardan bir mücadeleye başlama durumu var ne yazık ki. Burada mücadelede aslında süreç zorlayabilir. Siz izleyen, o biraz da çok özür diliyorum, çok istemeden söylüyorum ama çeken görsellerinde çıkıyor. Burada bir yol açılmış, bir aydınlanma olmuş ama tekrar etme, nüksetme durumu da falımıza göre yaşanabilir görsellerinde çıkıyor. Burayı iptal, iptal, iptal <laughs> direkt iptal etmek istiyorum. Genelleme yapacak olursam gene aynı şekilde Kasım, Aralık'tan sonra hane içerisinde dava konuları, hesaplaşma konuları aktif olur. Burada kazanan ya da iyi durumda olan taraf siz görsellerinde çıkıyorsunuz. İlişki olarak yeni bir ilişki var mı derseniz burada ilişkilerde özellikle Aralık ayı için karşınızdaki kişinin ya yakın zamanda ayrılmış ya da evli durumu söz konusu. Burada çekişen bir çift, siz başında bu çekişmenin bitmesini bekliyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Gene aynı şekilde bununla ilgili bir dava durumu söz konusu olursa şayet diye söylüyorum. Ki olma ihtimali de var aslında. Çekişenler genelde davalık olma ihtimali de yüksek oluyor. Onun da süresi var arkadaşlar. Çok beklersiniz. 7 aydan önce çok da sonuçlanmaz görselleri çıkmış. Böyle bir şey yaşıyorsanız Kasım ayından itibaren bu konular aktif olsa da daha süresi var görsellerinde çıkıyor. Haneye gelen bir para var. Böyle çok bulanık bir alanda hiç beklemediğiniz bir para gelecek. Bu parada 8 rakamını görüyorum. Aslında böyle tam da evet ya burada buna ihtiyacım var, tıkanıklık yaşıyorum dediğiniz anda gelecek görsellerinde çıkıyor. Şu fala bakacak olursam aslında Ekim'i bitir, Kasım, Aralık başı gibi gelecek olan bir parada hane içerisinde bir aydınlanma, karışıklığın toparlanması durumu olur. Çok büyük bir para değil. Fakat bir rahatlama, bir nokta koyacağınız bir mevzuda kullanacağınız bir para olarak görünüyor. Şimdi en basitinden söylüyorum. Bugün için önünüzde duran kişilerle alakalı, niyetlerinizle alakalı 5 ay sonrası için elinizi geleceğe uzatmış, sıkıntıları arkada bırakıyor olarak çıkıyorsunuz da diyebiliriz.
Şimdi iş ve para konuları, eğitim hayatıyla alakalı neler var bugünkü falımızda? Bugün için böyle çevrenizde silik insanlar görüyorum. Yani konuştuğunuz ama derdinizde ya da sıkıntınızda çok da müdahale edemeyecek kişiler çevrenizde. Siz sanki önünüzde duran bir kişi ya da konuyla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Tam da böyle evet açıldı bak olacak dediğiniz bir mevzunun yakın zamanda önünün kapanmış ya da kapanacak olacağı görünüyor. Ve bu kapanma ile birlikte arkası arkasıya iki kişiyle görüşme yapıyorsunuz. Bir alacağınızın kapanması diye düşünün. İş yerinde beklenti içinde olduğunuz bir konuda kapanma düşünün. Bir anda ani bir kapanma, öteliyoruz, erteliyoruz denilecek bir mevzu yaşanabilir. Burada bir karışıklık var arkadaşlar. Ekim sonuna kadar bu konularla alakalı sırtınızda yükleriniz beklenti içinde, yani geçmişten beklenti içinde çıktığınızı görüyorum. Sonrasında yani Ekim ayında alacağınız bir para, işinizle alakalı olumlu bir gelişme beklediğiniz bir gelişme varsa bununla alakalı ani bir kapanış, bu kapanışla birlikte bir bekleme sürecine gireceğiniz görünüyor. Burada havada kalma, ayakların yere basmaması, yani ne evet ne hayır, hadi şunu eşitleyelim, hadi şunu bitirelim dediğiniz bir konuda biraz mücadele edeceksiniz. Bedeninizin üstünde iki kişinin yükü de görünüyor. Bakmakla yükümlü olduğunuz insanlar olabilir, borcunuzla alakalı bir mevzu olabilir. Bunları böyle bir öteleme durumunuz olacak. Biraz öteleyeceksiniz, yani bir 15-20 günlük bir öteleme görseli var. Ama sonuç olarak bu ötelemeyle birlikte bu olması gereken, yakın zamanda olması gereken mevzu bir ay sonrasında anca oluyor. 2 ay sonrasında da bu konularla ilgili rahatlıyorsunuz. Hatta şimdi burada da çok ilginç bir görsel var. Bu ayı atladıktan sonra 2 ve 3 rakamları çıkmış. Yani bu ayı atladıktan sonra 2 aylık bir ödeme ya da 3 aylık bir ödeme ya da 2 ay 3 aylık bir para alımı gibi durumlarınız olabilir. Burada rahatlama görselleriniz var. Aralık ayı için özellikle kafanızın üstünde kaygılandığınız bir durum var. Önünüzde yürüyen iki kişi. Bu iki kişiyle alakalı onların arkasından gitme durumunuz var. Fakat burada başlangıçta kaygılarınız var. Yeni işe başlama görselleri var ama kaygılandığınız bir iş olarak görünüyor. Hani eğer şu olmazsa her an noktayı koyabilirim dediğiniz bir mevzu. Şimdi diyelim ki bir işe başladınız. İşte iki kişi önünüzde yönetici olabilir ki bir tanesinde E ya da M harfi var. Yönetici olabilir. Şimdi bunlar kimse aslında size sundukları konulara biraz dikkat edin. Çünkü bir ay sonrası size sunduklarıyla alakalı kafanız daha büyümüş çıkıyor. Ve burada aslında dikkat edilmesi gereken mevzu şu. Birileri size bir teklif verir. Birileri size olur verir. Hadi gel arkamdan der. Fakat bu gel arkamdan diyen kişiler aslında biraz sıkıntılı ve bunu ilerleyen süreçte anlayacağınız için özellikle Aralık ayında İki kişinin ortaklaşa olduğu ya da iki kişiyle konuştuğunuz bir işte ayağınızı yorganınıza göre uzatın arkadaşlar. Altı temiz fakat burada olması gereken, bitmesi gereken, yapılması gereken de süreci uzatıyorlar görselleri var. Genelleme yapalım. İş ve para konularında yakın zamanda bir tıkanıklık ve bir sıkıntı yaşanacak. Sonrasında güzel gelişmelerle bu konu ilerleyen bir ötelenmeyle birlikte aydınlık görsellerinde çıkıyor. Aralık ayında gene niyetinizle alakalı bir git gel yaşayabilirsiniz. İyimser düşünmeye çalışıyorsunuz fakat kancayı takılan, size takılan bir borç görseli de var. Bunlar biraz kafanızda boş kaygı ve düşünce olarak görünüyor. Yolunuza devam ediyorsunuz. Beklenti içinde olduğunuz iki kişi varsa bunlarla alakalı beklentileriniz karşılanmayabilir. Arkada bırakıp yolunuza devam etmeye çalıştığınız görünüyor. Burada dengede olmaya çalışacağınız aslında özellikle Aralık ayı ortasından sonra bir yüzleşmeyle birlikte almak ya da konuşmak ya da yapmak istediğiniz konularda bir paraya doğru gittiğiniz ve rahatladığınız görsellere anca var arkadaşlar. O ana kadar aslında yüzeysel olarak hayatınızda olan konularda karışıklıklarla devam ediyorsunuz. Görselleri çıkmış. Çok büyük karışıklıklar değil dediğim gibi. Hani eğer çok büyük, çok sıkıntılı karışıklıklarınız varsa bu fal aslında size göre değil bile diyebilirim. Bakalım buradan neler çıkacak. Buradakileri de hemen bir bakalım. Evet, burada aslında gördüğünüz gibi şu görsel oturup çevrenizdeki insanların kapışmalarını izlediğiniz bir süreci gösteriyor. Sanki çevrenizde karışıklıklar var. Siz böyle oturmuşsunuz bir yere. Benim de yüklerim, benim de sıkıntılarım var. Elllerinizi arkaya bağlamışsınız. Kafanızda uzattığınız bir kişi, bir kişiyle görüşme de olabilir bu. Bakın karşınızda yalnız bir kişi size anahtar uzatıyor. İşte bu yeni iş başlangıcı demek. Ama siz niye ellerinizi arkada bağlamışsınız? Güvenmiyor musunuz? Bir ay boyunca bu konuyla alakalı düşünceli olabilirsiniz. Buradaki anahtar çok temiz bir anahtar. Yalnız burada şöyle söyleyeyim. Bakın bu anahtar ne zaman elinize geçecek? Ekim ayı bitiyor. Kasım başında bir anahtar elinize geçecek. Çok temiz arkadaşlar. Bir iş teklifi, bir iş alma. Burada çok güzel görsellerle çıkıyor. Bu kişinin arkası karışık fakat bu kişiyle konuşmalarınız özellikle Kasım'ın ortalarına doğru çok temizlenecek. Sanki böyle eline yüklü yüklü bir şeyler almış size devrediyor gibi ve önünüzde aydınlanıyor, açılıyor görsellerini ekstradan falımızın içine ekleyebiliriz para ve iş konularında. Aile konularında, ilişkiler konularında ya da hanenizle alakalı neler var diyecek olursak, burada bakın yarım kalmış bir para görseli var. Bu para böyle ayaklarınızda dolanmış, almak istediğiniz bir parada sırtımda yükler var, bu parayı almam lazım diyorsunuz ama bu para bir kişinin altında kalmış görsellerinde çıkıyor. Diliniz uzamış, anlatıyorsunuz, konuşuyorsunuz, yapmaya çalışıyorsunuz, yok. Şimdi burada haneye gelmesi gereken, beklenti içinde olduğunuz bir para varsa bu para kolay kolay gelmez. Üstü çizili bir para. Bir kişinin altında kalmış olarak görünüyor arkadaşlar. Siz bu konuları bir ay içerisinde bir yere oturtacaksınız. Başka yerden iki para alma ya da başka yerden iki para bulma durumunuz olacak. Hane ile alakalı para çıktığı için konuşuyorum.
İlişkilerde neler var? Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Karşınızdaki kişiye biraz atıfta bulunma ya da sert konuşma durumları olabilir. Çünkü çok fazla yük aldığınızda karşı tarafın aslında sorumluluk almadığını düşünüyorsunuz. Şimdi ilerleyen süreçte ileriye doğru bir sıçrama yapmaya çalışacaksınız ama bu arada ilişkinizde zaman zaman tartışmalar yaşanabilir. Sonlanma enerjisi gene burada da var. Aslında burada baktığım zaman 1, 2, 2,5, 3 ay sonra bir sonlanma enerjisine girip farklı yönlere de gitme olasılığınız var. Karışıklığın içerisinde karar vermeye, bu kararı verirken de aslında biraz yalnız kaldığınız görünüyor. Ama karar sizi <laughs> uzatsanız da kafanızda olan sona götürecek diye düşünüyorum sevgili dostlar. İyi dediğim, güzel dediğim, niyetinizle alakalı tüm olumlu gelişmeler hayatınızda sizi bulsun, önünüze düşsün, yolunuz aydınlansın, görmeniz gereken her şeyi görün diyorum. Bugünkü falımız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.